Beşinci tema Vatandaşlık Ölçme ve Değerlendirme cevapları ve soruları Ferman Yayıncılık sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa bir dokuz sıfır bir dokuz bir bir dokuz iki bir dokuz üç bir dokuz dört bir dokuz beş bir dokuz altı bir dokuz yedi Vatandaşlık Teması beşinci Tema Vatandaşlık Ölçme ve Değerlendirme Cevapları sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları sayfa yüz doksan cevabı. Birlikte başarıyoruz. Merhaba arkadaşlar. İnsanlarla bir arada bulunduğumuz için evde, okulda, gittiğimiz yerlerde başkalarıyla işbirliği ve dayanışma içinde yaşarız. İnsan olarak dayanışmaya ihtiyaç duyarız ve dayanışmanın güzelliği bizi mutlu eder. Köy yaşantısından bir örnek, imece. Geleneğe göre insanlar ihtiyaca göre birbirlerine yardım eder ve bunun için hiçbir karşılık beklemezler. Birlikte hareket ederek sırasıyla tarlalarındaki ürünleri toplar, köy meydanını temizler, evleri boyar, köyün okulunu tamir ederler. Bu dayanışma örneğine imece denir. Dayanışma nedir? Ortak bir amaç uğruna birleşip hareket etmeye dayanışma denir. Dayanışma içindeyken daima saygı, empati ve paylaşma duygularını gözetelim. Birlikte hareket ederken birbirimize saygı duyalım. Saygı, herkese ve her şeye özenle davranmak anlamına gelir. Bize nasıl davranılmasın İstiyorsak başkalarına da öyle davranalım. Kendimizi kontrol etmeye çalışalım, insanlara nezaketle davranalım ve onları kırmayalım. Dayanışma halindeyken empati geliştirelim. Dayanışma, problemin çözümü ve başkalarını anlamak için daha fazla empati geliştirmeye yardımcı olur. Herkesin farklı olabileceğini bilelim. Farklı düşünceleri dinlemeyi ve saygı göstermeyi öğrenelim. Birlikteyken paylaşmayı öğrenelim. Paylaşmak, mutluluk yaratır. Sevincimizi, üzüntümüzü, duygularımızı ve düşüncelerimizi paylaşalım. Dayanışma içerisinde olduğumuzu paylaşarak sevdiklerimizin de buna katılmasını sağlayalım. Toplum dayanışması için Yeşilay gibi toplum yararına çalışan kurumlarda gönüllü olalım. Yaşlılara yardım edelim. Parkımızı el birliğiyle çöplerden temizleyelim. Aile dayanışması için anne ev işlerinde yardım edelim. Kardeşimize derslerinde yardımcı olalım. Kullanmadığımız zamanlarda ışıkları, televizyonu kapatarak ev ekonomisine katkıda bulunalım. Dişlerimizi fırçalarken suyu kapatarak tasarruf edelim ve doğal kaynaklarımızı koruyalım. A. Aşağıdaki soruları birlikte başarıyoruz adlı metne göre cevaplayınız. bir. İmece nedir? Metinden hareketle imeceye örnekler veriniz. Cevap: İmece, köylerde insanların toplanıp hiçbir karşılık beklemeden bir kişinin veya bir topluluğun işini hep beraber görmeleridir.
Mesela bir kişinin tarladaki ürünlerinin toplanması, köy meydanının temizlenmesi, evlerin boyanması, köy okulunun tamir edilmesi gibi. İkinci toplum dayanışması için neler yapabileceğimizi sözlü olarak ifade ediniz. Cevap, toplum dayanışması için ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarının giderilmesi, öğrencilere kırtasiye ve giyecek yardımı yapılması, aşevlerinde fakir insanlara yemek verilmesi, Ramazan ayı gibi dönemlerde erzak yardımlarının yapılması gibi şeyler yapılabilir. Üçüncü dayanışma içindeyken nelere dikkat etmeliyiz? Cevap, dayanışma içindeyken herkesin farklı olabileceğini göz önünde bulundurmalıyız. Farklı düşünceleri dinleyip bu düşüncelere saygı göstermeli ve empati duygumuzu geliştirmeliyiz. sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları sayfa yüz doksan bir cevabı B. Aşağıdaki anlatımı bozuk cümleleri harf ile verilen anlatım bozukluğu nedenleriyle eşleştirerek harfleri yay araçların içine yazınız. B. Birinci her şair, okura kazandırmak istediği bir şey vardır. A. İkinci söylediklerini hiçbirimiz anlamadık. C. Üçüncü onun elinden tuttu ve yolun karşısına geçirdi. F. Dördüncü bu film sizi çok güldürecek, hoş vakit geçirtecek. D. Beşinci bu soruların hangisinin zor, hangisinin zor olmadığına karar verin. Ç. Altıncı yaptığı yaramazlıklarla öğretmenin gözüne girdi. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların yanını, D. Yanlış olanların yanına yazınız. Cevap Doğru, birinci, nesne alan fiillere geçişli fiil denir, cümlesinde tamamlamaya başvurulmuştur. Yanlış, ikinci edebiyatımızda olay hikayesi yazan birçok yazarımız vardır. Bunlardan bazıları Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Sabahattin Ali'dir, parçasında tanık göstermeye başvurulmuştur. Doğru, üçüncü Adana yaylaları, şehir merkezine göre çok serindir, cümlesinde karşılaştırmaya başvurulmuştur. Yanlış, dördüncü deneme türünde yazar, istediği konuyu özgürce anlatır. Bunu yaparken de birikimlerinden yararlanır. Bu nedenledir ki Nurullah Ataç deneme benin ülkesidir, der, paragrafında örneklemeye başvurulmuştur. Doğru, beşinci deneme sınavımızda yirmi beş soru vardı. Bu sorulardan on beşi çoktan seçmeli, beşi eşleştirme, beşi de boşluk doldurma şeklindeydi. Parçasında sayısal verilerden yararlanılmıştır. Ç. Aşağıdaki çoktan seçmeli sorulan cevaplayınız. bir. Aşağıdakilerden hangisinde deyim, açıklamasıyla birlikte verilmiştir? A. Öğretmenin anlattıklarını can kulağı ile dinledi.
B. Köyün temiz havası burnumda tütüyor. C. Bu olanlar, onun kulağına küpe olur. D. Babasının cömertliğini herkes bilir, babası eli açık biridir. Cevap D. sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları sayfa yüz doksan iki cevabı iki. Vapurun Haydarpaşa'ya bıraktığı Ankara yolcuları arasında, trende yerinin emin olmasından dolayı, derin bir huzurla, garın mermer merdivenlerinden ağır ağır çıkıyor, kendisini dört beş yaşlarındaki cılız kızının elinden sıkı sıkıya tutan karısı ve iki şişkin bavulu üst üste bağlayıp sırtına almış olan markalı bir istasyon hamalı takip ediyordu. Bu parçada hikaye unsurlarından hangisi yoktur? A. Mekan, yer. B. Zaman. C. Olay örgüsü. D. Şahıs kadrosu. Cevap B. Üçüncü. Bahçedeki çiçekleri koklamaya doyamadı. Abimle geçirdiğimiz zamandan özledim. Türkçe yazılısı çarşamba günü yapılacak. Bahçedeki çiçekler açmış. Yukarıdaki cümleleri okuyan Emir kendine bir oyun oluşturmaya karar vermiştir. Emir öznel cümleleri, nesnel cümleleri ise sembolleriyle göstermeye karar verir. Emir sırasıyla hangi sembolleri kullanmıştır? A, B, C, D. Cevap C. Dördüncü aşağıdakilerden hangisinde anlatım bozukluğu vardır? A. Bu evde ne oda kaldı ne de kitap. B. Kapının olduğu yere gelip eliyle yokluyor. C. Mesleğin kurallarını iyi bilirim. D. Uzun boylu bir öğrenci içeri girdi. Cevap B. Beşinci köyün yolunu tuttular ve öğleden sonra varabildiler. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Gereksiz sözcük kullanımı. B. Özne eksikliği. C. Dolaylı tümleç eksikliği. D. Noktalama yanlışlığı. Cevap C. sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları sayfa yüz doksan üç cevabı altı. Aşağıdakilerden hangisinde anlatım bozukluğu vardır? A. Çok çeşitli konularla ilgilendiği için yoruluyordu. B. Konuşmak kadar düşünmek de yorucu bir iştir. C. Sağlığına çok dikkat ediyor, iyi besleniyordu. D. İçeride ne yaptığını bilmiyorum. Cevap D. Yedinci kitabımı üç yılda yazdım ama basılmadı. Cümlesindeki anlatım bozukluğunun özdeşi hangisinde vardır? A. Biraz sonra onlarla konuşup onları yatıştıran bir ses duydum.
B. Hastanenin tadilatı bitti ancak bu sene açılmayacak. C. Oturma odasından televizyonun sesi duyuluyordu. D. Çalışmadan başaramayacağımızı her zaman söylüyoruz. Cevap B. sekizinci. Uyku düzenimizi korumalıyız. Sağlıklı beslenmeliyiz. Spor yapılıp hareketli olmalıyız. Çevremizi temiz tutmalıyız. Kişisel hijyenimize özen göstermeliyiz. Sağlıklı yaşam için verilen uyarılardan hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Cevap B. sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları sayfa yüz doksan dört cevabı dokuz. Herkes biliyor ki yemek yapmak benim, çay demlemek senin görevin. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? A. Yemek kelimesinden sonraki yapmak kelimesi atılarak. B. Demlemek kelimesi yerine yapmak kelimesi kullanılarak. C. Benim kelimesinden sonra görevim kelimesi getirilerek. D. Görevin kelimesine dir eki getirilerek. Cevap C. on. bin dokuz yüz otuz dört Kahramanmaraş'ta dünyaya geldi. bin dokuz yüz altmış beş İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz Rasim Özdenören, Erdem Bayazıt ve Akif İnan ile Edebiyat Dergisi'ni yayımlamaya başladı. bin dokuz yüz seksen dört bu yıla kadar aylık olarak okuyucuyla buluşan dergi, Orta Doğu'daki edebiyat ve İslamcı düşüncenin gelişiminden Türk edebiyat çevrelerini de haberdar etti. bin dokuz yüz doksan yedi, altı kitaptan oluşan Otel Gören Defterler başlıklı deneme serilerini bu tarihten sonra okuyucuyla buluştu. iki bin on dört Necip Fazıl Saygı Ödülü'ne layık görüldü. iki bin on beş Kudüs'e giderek Mescid-i Aksa'da Cuma namazı kıldı. iki bin on dokuz Ankara'da tedavi gördüğü hastanede hayata veda etti. Yukarıda verilen Nuri Pakdil'in biyografisinde verilen hangi yıllara ait cümlelerde anlatım bozuklukları vardır? A. bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz altmış beş, B. bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz doksan yedi, C. iki bin on dört iki bin on beş, D. iki bin on beş iki bin on dokuz. Cevap B. sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları sayfa yüz doksan beş cevabı. Aşağıdaki atasözlerinden hareketle dayanışma ve yardımlaşma hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yazınız. Ağaç yaprağıyla gürler. Yalnız taş, duvar olmaz. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Cevap, dayanışma ve yardımlaşma, toplumun temel direklerindendir. Bireyler bir araya geldiklerinde, aynı ağacın yaprakları gibi daha güçlü ve görkemli bir bütün oluştururlar. İnsanlar birbirlerine destek oldukları zaman, sürüyü koruyan gücü temsil eder ve bu birlikte hareket etmenin gücü, her türlü zorluğu aşmada kritik rol oynar.
sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları Vatandaşlık Teması sayfa bir dokuz sıfır bir dokuz bir bir dokuz iki bir dokuz üç bir dokuz dört bir dokuz beş bir dokuz altı bir dokuz yedi beşinci Tema Vatandaşlık Ölçme ve Değerlendirme Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.